Ha, koskoca devlettir bu değil mi? Ha, fonu var, teşviği var.
Hatırladım Hayati. Memur bey yetkili birine projelerimi göstereceğim. Nerededir odası?
Bırakın siz dosyayı, biz müdüre iletiriz.
Mümkünatı yok. Bizzat kendim göstereceğim. E dairenin hali malum. Bugün git yarın gel, bugün git yarın gel. Deli katır gibi dolaştırırsınız insanı. E, ara ki bulasın dosyaları. E, odası nerededir?
Oo, her geleni müdür yanına yollasak. Bırak işte sen dosyayı bey baba.
Doğru konuş. Başlatma bey babandan. Vazifeni yap. Sinirimi kaldırma.
Senin karşında koskoca elektrik teknisyeni var. Hem alaylı da değil, mekteplidir.
Anladın mı? Kimmişim ben? Bırakın dedim, bırakın. Gün gelecek, yalvaracaksınız bu projelerim için.
Lan bırak lan! Bırak onu!
Ne laf dinlemez insanlarsınız.
Ya kurum vatandaşını dinlemeye mecburdur lan!
Bırakın dedim. Bırakın dedim. Bırakın dedim ben.
Şikayet edeceğim hepinizi, çekin!
Dur, dur. Önümüz seçim. Görürler onlar. Gelirler amirleriniz yalvarmaya teker teker.
Eyvallah doğru dedin. La sıkma canını Halis sana.
Ne sıkacağım, sıkmam.
Dediğin gibi önümüz seçim.
Var, ne soran var, öyle yalnızım ki. Çilesiz günüm yok, dert ararsan çok, öyle dertliyim ki. Bana kaderimin bir oyunu bu, aldı sevdiğimi, verdi
Ne o Ali İhsan emice? Yine projelerini birilerine götürdün de satamadan geri mi getirdin?
Öyle cahil cahil konuşma kot kafa.
zulüm.
Projelerimi satmıyorum. Sponsor arıyorum.
Dünyaya doymadan
Hadi hadi Tayyar, gözünü yoldan ayırma. Bak kaç kişinin canı sana emanet be.
sevgililer, her ümit uğrunda ağlıyor gözler. Bitmeyen çilenin derdin sarhoşuyum, kahredip geçiyor en güzel günler.
Şimdi sıradaki parçaya geçmeden önce Vadi'nin yetiştirdiği muhterem insan, değerli mucit Ali İhsan amcaya selamlarımı yolluyorum.
Bıktım artık yaşamaktan, çekmekle biter mi bu hayat yok?
Bilsin ki Çamlıhemşinliler kendisiyle gurur duyuyor. Ve bir gün mutlaka bir icadını kabul ettireceğine yürekten inanıyorlar.
Bu yalnızlık, bu dert.
Alkış edin la!
Ve dinleyici sadakatinin bir numaralı örneği Gonca'mızın askerdeki sözlüsü için istek parçasını şu anda Hurda'dan Hallice minibüsüyle Çamlıhemşin yolunda olduğunu tahmin ettiğim Tayyar'ın zor durumdaki yolcularına moral şarkısı olarak armağan ediyorum. Selametle köylerine dönebilirler inşallah.
La bu radyocuyla da acayip ahbap olduk ha. Herif donumuzun rengini açık edecek millete ya.
Gel tezkere, gel tezkere, bitsin bu gurbet. Evde baban, bacın, anan, yüzüne hasret. Gel Tezkere gel tezkere.